Sence zengin ve şımarık biri olsan davranış ve tavırların hiç parası olmayan haline göre farklı mı olurdu? Hadi şimdi bu karakterlerden hangisinde kendinden bir şeyler bulacaksın bakalım. Sebastian! Günaydın. Arabanız yarım saat sonra sizi okula götürmek üzere hazır olacak. Şu an hiç o havada değilim. Okula falan gitmek istemiyorum. Anlıyorum. Günaydın hanımefendi. O halde derse başlayalım mı? Tamam, peki. Ben de bugün okula gitmek istemiyorum. Sen ne dedin bakayım? Sırt çantam nerede diyordum. Okul için eşyalarımı toparlamam lazım. Bunu mu arıyorsun? Ve sakın servise geç kalma. Sağ ol anne. Ne olmuş? Ciddi misin? Buna inanamıyorum. Sonra ne olmuş? Hop, bir dakika. Ah, ne çok telefon varmış burada. Evet, ne diyordun? Sen ciddi misin? Olamaz. O odaya sakın girme. Aa. Hay Allah. Of, olamaz. Bunu yapmış olamazsın. Her şey olabilir ama bu... Lütfen hayata dön, lütfen. Alo? Alo? Alo?
Selam, her zamankinden olsun. Beni çok güzel hale getir. Merhaba, oturun bakalım. Bugün sizi insanların şaşkınlıktan dona kalacağı kadar güzelleştireceğim. İşte oldu. Üstü kalsın. Teşekkürler. Sizinle iş yapmak her zaman büyük bir zevk. Güle güle. Anne, saçımı kestirmek için para lazım. Saçlarını ben keserim. Bundan pek emin değilim. Otur bakalım. Az sonra Brad Pitt'ten farkın kalmayacak. Sen öyle diyorsan. Her şey yolunda mı? Görünüşe bakılırsa makine takıldı. Bir saniye. Bu da nedir? Kafamda pist mi açtın? Aa! Şerefe. Mandy, bu senin için. Hey, bu bayağı güzel bir parti. Beni davet ettiğiniz için sağ olun. Burada olmaktan memnunum. Güzel, keyfini çıkar. Yani. Brian, seni çok seviyoruz. Ve sana özel bir sürprizimiz var. Tadan! Siz ciddi misiniz? Bu Billie Eilish'in imzalı resmi mi? Harikasınız. Sizi çok seviyorum. Hay aksi. Hayır, dur. Gel bakayım buraya. Ah, her defasında aynı şey oluyor. Bunu nasıl açacağım şimdi? Harika, işe yaradı. Live, arkana döner misin lütfen? Tamam. İsmini söyle. Mandy. Doğrulandı. Güvenlik sorusu. Okul balosuna kiminle gitmek istersin? Tabii ki David.
Bu daha iyi. Bu ailemize özel takım elbise. Bunu daha önce büyük baban, sonra da ben giymiştik. Oh, sağ ol baba. Hadi giy bakalım. Şu yakışıklı oğluma da bak. Bugün prensesimin doğum günü müymüş? Evet. Sana bir iki ufak şey aldım. Aç bakalım. Ha? Baba ciddi misin? Bu geçen senenin koleksiyonundan, bunu giymem ben. O halde kendin ne almak istiyorsan onu al prenses. Selam. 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 Benim dersimde yiyecek yasak. Kusura bakmayın. Ver şunu bakayım. <laughs> İşte budur. Canım şekerleme istedi. Hemen.
Pardon, kenara. Siz dersinize devam edin. Ah, peki. Ah, günaydın tatlım. Doğum günün kutlu olsun. Bu bizden sana ufak bir hediye. Ah. Teşekkür ederim baba. Teşekkür ederim anne. Bu çok hoşmuş. Günaydın oğlum. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok ama çok seviyorum. Oh, sağ ol anneciğim. Sen her zaman en güzel hediyeleri seçersin. Bu karakterlerden hangisinde kendinden bir şeyler buldun? Aşağıda yorumlarını bize bildir. Ve her zaman olduğu gibi onlar da gülüp eğlensin diye bu videomuzu arkadaşlarınla paylaş. Hiçbir eğlenceyi kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı sakın unutma.